Hayırlı günler hepinize, iyi çalışmalar. Hepiniz ATS kavram videolarının ikincisine hoş geldiniz. Kavram videolarını birinci videomuzda ATS 1'de açıklamıştık. Kavramlar sınavda önümüze geldiğinde karıştırabiliyorduk, yapamayabiliyorduk. Cevap o olmasa bile bize zaman kaybettirebiliyordu. Bu yüzden dedik ki bir kavram serisi başlatalım sınava kadar ve sadece kavramları ele alalım kısa kısa videolar şeklinde dedik ve ATS kavram serisini başlattık. Asya TEKİN serisi, ATS'nin açılımı ve ATS 2 ile devam ediyorum. Yine kelamdaki kavramları ele almak istedim. Kelamda ve fıkıhta özellikle bolca kavramımız var. Kelam ve fıkıhtan Allah'ın izniyle ATS videolarında bolca kavram ele alacağız. Yine ATS 1'de de konuştuğumuz gibi kelam kavramlarıyla devam ediyoruz. Buradaki kavramlarım mütekaddimun dönemindeki delillerim. Mütekaddimun dönemi buradaki delillerin isimleri farklı olduğu için kulağımıza yabancı gelebiliyor. Aslında mantığını anlasak Allah'ın izniyle yapamayacağımız soru yok diye düşünüyorum. Daha önce önümüze geldi mi? Evet, geldiler. O yüzden mantığını bilmek bizim için çok önemli olacak. Aynı zamanda bu kavram videolarında küçük de olsa bir konu tekrarı da yapmış oluyoruz. Kavramların içine girdiğimizde kim söylemişti bunu, kim reddetmişti, hangi mezhep kullanmıştı vesaire derken aslında küçük de bir konu tekrarı olmuş oluyor. Faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah bol bol faydasını görürsünüz. Hemen başlayalım. İlk başta temsili kıyas yani analoji diyorum. Analoji bolca duymuşsunuzdur aslında bunu. Nereden duyduk? Mantık dersinde duyduk. Olaylar arasındaki benzerlikten yola çıkarak bilinenden hareketle bilinmeyene ulaşma. Tanımdan ben neyi anlıyorum? Arada bir benzerlik varmış. Ben ilk olayda bir şeyi biliyorum. Bu olaya benzediği için ikinci şey, bildiğim şeyi buraya da yansıtıyorum. Olaylar arasındaki benzerlikten yola çıkarak bilinenden hareketle bilinmeyene ulaşma. Hemen bakalım. Bakın ne olacak? İkisi arasında benzerlik olacak ve birincide olan bir şeyi ikinciye de vereceğim. Bakalım örneğimize. Dünya kendi ekseni etrafında döner, gece ve gündüz oluşur. Mars da kendi ekseni etrafında döner. Ne olacak peki? Mars'ta da gece ve gündüz oluşacak. Dünya kendi ekseni etrafında döner, gece ve gündüz oluşur dedim. Burada dünya ile Mars'ın arasındaki ortak özellik nedir? Kendi ekseni etrafında dönmeleri. Kendi ekseni etrafında dönüp gece ve gündüz oluşuyorsa, Mars da kendi ekseni etrafında dönüyorsa Mars'ta da gece ve gündüz oluşur. Bakın ikisi arasındaki benzerlikten hareketle bilinenden bilinmeyene ulaştım. Gördüğünüz inşallah anlamışsınızdır. Gayet kolay. İkisi arasındaki benzerlikten hareketle birincide olan hükmü ikinciye de veriyorum.
Geldim inikasül edilleye. İnikasül edilleden çıkmış sorumuz var mı? Evet var diyorum. Delillerin geçersiz olmasıyla kanunların da geçersiz olmasıdır İnikasül edille. İnikasül edille deyip de Gazali'den bahsetmemek olmaz. Gazali inikasül edilleyi sert bir dille eleştirmiştir. İnikasül edille deyince aklıma direkt Gazali geliyor zaten. İnikasül edille nedir? Şimdi hep beraber bakalım. Deliller geçersizse kanunlar da geçersizdir diyor inikasül edille delili. Peki size şunu soruyorum. Ben yanlış bir delille doğru bir şeyi temellendirmeye çalışıyor olabilir miyim? Evet olabilirim. Yanlış bir delil kullanıyor olabilirim ama doğru bir şeyi savunuyor olabilirim. Ben yanlış delili kullandığım için o savunduğum doğru şey de yanlış olur mu? Hayır olmaz. Ama inikasül edilleye göre yanlıştır. Senin delilin yanlışsa savunduğun şey de yanlıştır diyor. Bakalım hudus delilini örnek olarak vermek istedim. Hudus delili nedir bizim için? Alem hadistir, her hadisin bir muhdisi vardır diyordu. Yani alemin sonradan yaratılmasıyla alakalı delilimizdi. Hudus delilinde neler vardı? Alem cevher ve arazlardan oluşuyordu. Peki biri çıktı dedi ki alem cevher ve arazlardan oluşmuyor. Ben cevher ve arazları reddediyordum dedi ve bunu da temellendirdi. Cevher ve arazları reddettiği için, yani delili reddettiği için savunulan şey de yanlış olmak zorunda mıdır? Hayır değildir. Eğer adam cevher ve arazları yani hudus delilini reddederse sonradan yaratılması, alemin sonradan yaratılması görüşünün de reddedilmesi gerekir mi? Hayır gerekmez. Yanlış bir şeyle doğru bir şey de savunuyor olabilirim. Gazali inikasül edilleyi sert bir dille eleştirmiştir. İnikasül edilleye dikkat ediyorum. Çıkmış soru, çıkacak soru diyorum. Delil geçersizse illaki kanun da geçersiz olmak zorunda değildir. Dediğim gibi inikasül edille deyince zaten aklınıza lütfen direkt Gazali gelsin. Geldim diğer bir delilime, sebr ve taksim diyorum. Sebr ve taksim nedir? Tüm olasılıkları deneyerek, yanlışları eleyerek en doğruya ulaşmaktır. Gayet kolay bir delilim. Hemen bakıyorum. Hep birlikte inceleyelim şarabın haramlığını. Şarap neden haramdır? Size soruyorum. Hep birlikte bakalım, yanlışları eleyerek doğruya gidelim. Tüm olasılıkları deneyelim bakalım aklımıza gelen. Kırmızı olduğu için mi haramdır? Hayır. Üzümden üretildiği için mi haramdır? Hayır, üzüm suyu vesaire de içiyoruz. Şişede olduğu için mi haramdır? Hayır, çünkü şişede ayran vesaire de içiyoruz. Sarhoş edici olduğu için mi haramdır? Evet. Bakın ne yaptım ben burada? Tüm olasılıkları denedim aklıma gelen, reddettim bunları ve en doğruya ulaştım. Sebr ve taksim tüm olasılıkları deneyerek, yanlışları eleyerek en doğruya ulaşmaktır. Umarım anladınız. Hemen devam edelim. Geldim istidlal delilime. İstidlal nedir? Aslında mantık dersinde aklımıza gelen işte burası.
Bir ya da birden çok önermeden başka bir önerme çıkarma akıl yürütme faaliyetidir. Bakalım şimdi neymiş? Ali nefes alır, nefes alanlar canlıdır. O halde Ali canlıdır. İstidlal aslında bizim mantık dersinde gördüğümüz, bildiğimiz akıl yürütme. İki tane önermem var bakın. Ali nefes alır dedim. Nefes alanlar canlıdır dedim. O halde Ali ne oluyor? Canlı oluyor. Bir ya da birden çok önermeden başka bir önermeyi çıkartıyorum. Ben buraya başka bir örnek yazdım. Daha kolay aklımıza gelir diye düşündüm. Asya TEKİN dinleyenler hakkıyla çalışanlardır değil mi? Evet. Hakkıyla çalışanlar atanır. Asya TEKİN dinleyenler Allah'ın izniyle atanacaktır. Ben ne dedim? İki tane önerme aldım bakın. Bunlardan farklı bir önerme çıkardım istidlal yönteminde. Bakalım kıyasül gayip aleşşahit bizim Allah'ın izniyle son delilimiz olacak. Hemen bakıyorum. Görünenden görünmeyene ulaşma. Allah'ın sıfatları için genelde kıyasül gayip aleşşahidi kullandılar. Görünenden görünmeyene ulaşma diyorum. Şöyle düşünebilirsiniz. Evrene bakarak Allah'a ulaşma, bir çiçeğin belki açışında evrendeki düzenden hareketle Allah'ı görme, Allah'ı hissetme gibi düşünebilirsiniz. Görünenden görünmeyene ulaşmaktır. Genel olarak Allah'ın sıfatları için kullandılar bu delili. Gördüğünüz üzere sizinle 5 tane önemli delili ele almaya çalıştık. Sınavda, testlerde vesaire karşımıza gelse isimleri bilmediğimiz için karıştırabiliriz. Ama Allah'ın izniyle mantığı anladıktan sonra yapamayacağımız soru yok. ATS ikinci videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.